Evet sevgili arkadaşlar, e, burası neresi diye sormayın. Mısır demeyin, Suudi Arabistan demeyin, Cezayir mi demeyin. Evet, burası maalesef Amerika. Bakın şu e, Orta Doğu'ya gidenler bilir, diken tarlaları vardır, kaktüs tarlaları vardır. Bakıyor musunuz? Bu dağ taş size hangi ülkeyi hatırlatıyor? Bakın hep tarlaları dikenli, koca koca öbek öbek dikenli. Enteresan değil mi? Bu özellikle e, Nevada tarafında e, daha çoktur. Çöldür zaten. Las Vegas, Las Vegas'ı çöl bir ortama kurmuşlardır. Fakat e, oraya milyonlarca insan akın akın geliyor alışveriş yapmak için. Biz de San Bernardo ve e, Basso'dan sonra e, Las Vegas'a geçeceğiz arkadaşlar. Bakar mısınız lütfen? Buralar size hangi ülkeyi hatırlatıyor? Bu dağ taş ve dağları da hep taşlı görebiliyor musunuz arkadaşlar? Size nereye hatırlatıyor? Lütfen yoruma hatırlattığı yeri yazarsanız minnettar kalırım sevgili arkadaşlar. Bakar mısınız şuraya? Bakın öbek öbek dikenler ve özellikle e, Suudi Arabistan'a gidenler şu <laughs> Mekke'ye vizesiz girmek isteyenlerin e, videolarında görmüştüm. Şu tel tel telle çevrilmiş otoban. Aynen e, oraları hatırlatıyor. Şu karşıdaki da- dağa bakar mısınız arkadaşlar lütfen? Burası oraları hatırlatmıyor mu? Ya gerçekten enteresan. Bakıyor musunuz lütfen? Diken tarlaları. Öbek öbek dikenler var. Burası çöl ortamı. Evet, size Amerika'nın bu yüzünde bütün yüzlerini de göstermek istediğimden e, detaylı videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.